Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Nereye gidiyorsun hanımefendi?
Çok sıkıldım evde. Hava da güzel. Şöyle biraz sahile doğru gidelim. Necdet akşama geç gelecek galiba. Çıkarken toplantım var dedi.
Evet hanımefendi.
Aa, hay Allah. Sen mi götürecektin yoksa onu? İstersen dönelim geri. Bak benim yüzümden azar işitmeni istemem.
Sorun değil. Buluşma gece olacak sanırım.
Öyle mi? Gazinoda mı olacaksınız?
Yok, mekan belli değil hanımefendi.
Ne oluyor? Canını yaktırma aslanım. Derdimiz seninle değil.
Mahkumu kaçırıyorlar. Yardım edin merkez. Mahkum kaçıyor.
Feride Hanım.
Merhaba müdür bey.
Merhaba. Sizi görüştüreceğim demiştim ama maalesef bu mümkün olmayacak.
Neden? Seyit Durak'a bir şey mi oldu yoksa?
Az önce jandarmalar haber geçti. Nakil aracını durdurmuşlar, sanığı kaçırmışlar.
Aa, nasıl olabilir böyle bir şey? Kim yapmış peki?
Kimliklerini araştırıyoruz. Sadece jandarmanın bir yüzlerini görmüş, kibarca jandarmayı engelleyip mahkum alıp gitmişler.
Anladım. Peki müdür bey. Seyit Durak'la ilgili herhangi bir gelişme olursa lütfen bana haber verin.
Tabii.
İyi mesailer.
Sağ olun.
Çık hadi çık. Yürü. Geç şöyle. Burada ne kadar kalacağımız sana bağlı.
Benim vaktim çok. Uzasın. Hoşuma gider yani.
Kuş uçmaz, kervan geçmez. Allah'ın unuttuğu bir yerdeyiz. Umma ki kurtulursun buradan.
Kurtulmasın zaten. Kurtulup ne yapacak? Karısı terk etmiş gitmiş. Çocukları da göstermiyor buna. Kardeşi adam vurmaktan cezaevinde. Anası bile bağrına basmaz bunu.
Her şeyi böyle didik didik bildiğinize göre bana soracak bir şeyiniz yok herhalde.
Haşa. Her şeyi bilmek kimin haddine? Ama sen birazdan yalvaracaksın bildiklerini bize anlatmak için.
Bahar'ı öldürmen için sana kim emir verdi? Kimden emir alıyorsun? Kimden? Yaver'den mi?
Of Mahir, of! Yapma hadi.
Buna ihtiyacım var değil mi? En son dün sabah gittin revire. En son ilacını orada aldın. Bugün duruşmaya gelmeden önce doktor mesaiye başlamadığı için alamadın. Hapishaneye gider gitmez revire gidecektin. Orada alacaktın ilacını. Konuşmazsan hala da alamazsın. Hiç alamazsın. Bir iki saat içinde daha da kötü olacaksın. Bu gerginlik seni iyice hasta edecek. Kim bilir? Belki de her an komaya girebilirsin. Kimin adamısın söyle. Emirleri kimden alıyorsun?
Bilmiyorum ben, hiçbir şey bilmiyorum.
Biliyorsun. Söyleyeceksin. Madem ki vakti değil beklerim. Sen burada geberinceye kadar beklerim. Celladın ben değilim. Senin kararın. Seçim senin. İster ölmeyi seç, ister konuşmayı.
Eyvallah Kemal. Kardeşimsin benim.
Eyvallah abi.
Nasıl durumu?
İyi değil.
Olmasın zaten. Birkaç saate daha beter olur. Mahir sen şu ilaçları bana ver. Acıyıp vereceksin adama belli ki. İnşallah abi. Benim amirle görüşmem lazım. Seni bu adamla yalnız bırakacağım. Ne diyorsun?
Yasin hadi git, uyuz etme adamı.